اَمْ نَجْعَلُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِد۪ينَ فِي الْأَرْضِ. İyiler, iman edip salih ameller işleyenler, yeryüzünde fesat yapanlarla aynı mı olacaklardı? Böyle bu kadar can yakan, bu kadar arası açık bir çarpıklığa yer var mı bu alemde? Bir bak bakalım. Biri olabildiğince kötü olacak, o da ölecek, toprak olup birinin deyimiyle karbon olup kaybolacak. Öteki de olabildiğince iyi olmaya çabalayacak, o da görünürde öyle ölüyor, toprak oluyor, kayboluyor. O da öyle karbon olup kaybolacak. Hiçbir neticesi olmayacak. Böyle bir ortamda mı yaşıyoruz, yoksa en küçük bir dengesizliğin bile olmadığı, her şeyin sistematik bir ilişki içerisinde son derece muhkem, yerin eğiminden tut evrendeki sabiteye kadar korkunç bir ahenk içerisinde, böyle bu kadar arası açık korkunç bir çünkü zulüm dengesizlik demek. Böyle bir dengesizliğin olduğu bir yerde değiliz. Her şey dengeli. Göğü kaldırıp mizanı kurmuş. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ. Suyunu, efendim molekülünü, kanını, basıncını hepsini ayarlamış. Ayarda biraz dengesizlik olunca her şey bozuluyor. Kendimi hissetmiyorum diyor. Çıktı bizimki galiba veya düşüyor. Bu kadar her şeyin anlamlı olduğu bir yerde bu kadar anlamsızlık. Yani uzaktan bakınca ne yapıyor bu insanlar? Yeryüzünde yaşıyorlar, öyle yaşıyorlar. İyiler de yaşıyor, iyilik yapıyorlar. Düzgün daha, kötüler de öyle. Bir sonucu yok öylesine. Bu içinde bulunduğumuz gözümüzle gördüğümüz düzenle bir defa uyumlu değil. Böyle bir anlamsızlığa biz bu anlamsızlığı kalbimize yediremeyiz, kabul ettiremeyiz. Akleden bir kimse bunu başaramaz. Dolayısıyla anlam arayışı fıtrattan gelen bir arayış. Fıtratımızda bunu doğrudan buluyoruz. Çocuk bile al arabaya bindir, başla direksiyonu kullanma, baba nereye gidiyoruz diyecek. Bu bir anlam arayışıdır. Nereye gideceğiz? Ne olacak?